Ice tea zamanı. Mis. <clears throat> Şeyini koparalım. Koparamadım. ICT içerken en gıcık olduğunuz şeyi yoruma yazın. Ne mis. Bir de şu çıksa harikulade olacak. Da çıkmıyor. Neyse artık böyle içeceğiz. <clears throat> Evet, niye mal gibi ICT içtiğim bir videoyu açtım sorgulamayın. İkinci hesaptan ilk videom. Ben Xlarç Görkem'im. Hatta edebilirim. Sen basi bopkır. <laughs> Sen basi bop karışık taramama. Dur lan, taramama değil. Ha, sen basi bop karışık. Xlarç baba karışık. Taramama alışık. Sen basi bop karışık. ICT içenler like atsın, içmeyenler abone olsun. Çok kişinin içmeyecek.
Ice.
Ne?
Esti'yi sevdin sen Esti'yi.
İçiyorum zaten ben. Ice tea. Ben zaten Ice tea içiyorum. Daha yeni öğreniyorum.
Bırak şimdi git, burada ne bakıyorsun? Yürü git.
Ice tea sevenler like atsın.
Ben mal değilim. Yerim seni.
Aa, reklamı göz.
Ucunu giydim bir kere.
Neyse.
Aa, biz giyeceğiz.
Neyse, reklam mı sayılır zaten.
Yatak odasında yat sen Hüsnü.
Buradayım ben Güldane. Ne yapacağım şaşırdım ben bu sene bu memlekette.
Yatak odasında yat. Biz şimdi orada oturup konuşuruz, sen uyuyamazsın.
Hiç rahat yok sizde.
Yeah.
Ne güzel. Oturuyorduk başında.
Kopartamadım gitti ya.
Niye çağırdık kadar olacak?
<clears throat> Efso.
Ne yapacaksın?
Bir tane sarma saracağım, ikimiz oturalım sararız şimdi.
Şöyle Ice Tea'yi de göstereyim size.
Bana ne ya, ne yapacaksın? Ne tek başıma saracağım?
Biz vakit ayıramayız kendimize.
Fotoğrafını çektim.
İkimiz hem muhabbet hem sohbet sararız.
Dur lan.
Biz dün konuşmuştuk zaten.
Ah! <laughs> Ağzımda bitti mi?
Ne yapalım?
Gösteremiyorum. Neyse. Böyle mal bir video niye çektim? Gel tokalaşa. <laughs> O zaman ben içiyorum, sen beğeniyorsun, bye. <laughs> Çakmak Haydar yayında. Sembol Bob karışık. Dinleyin. Kesinlikle gerizekalı bir şarkı değil. Bay bay.